Evet, herkesin aklında şimdi aynı soru var. Eğer vaka sayıları düşmezse ne olacak? Bu konuda akla gelen ilk ihtimal Ramazan bayramı sonrasında 9 günlük tam kapanma. İkinci olarak da 23 Nisan'da kısıtlamanın 3 güne uzatılması gündemde.
Halk olarak hiçbirimiz kendimize dikkat etmiyoruz.
Markete gidiyorum diyor ama sokakta dolanıyor.
Keşke yasak gelse, herkes evinde bir ay kalsa da bir senemizi kurtarsak veya ilerimizi kurtarsak.
Kurallara uyulmadı, sayılar arttı. Böyle devam ederse bayram haftası 9 günlük tam kapanma gelebilir. 23 Nisan'ın olduğu hafta sonu da kısıtlama 3 güne çıkabilir.
Koronavirüsle mücadele döneminde vaka sayıları 60 bini aştı. Kısmi kapanmaya gidildi ve en kritik 2 haftaya girildi.
Hastalık arttı. Ocaklara ateşler düştü, evlere ateşler düştü. Yazık değil mi bu kadar insana?
Bakın 20 gün bir ayda kaçtan kaça çıktık? 60 küsurlardayız. Yani yarın 70, 80, 100 önü açık.
Bu 2 hafta içerisinde sonuçlar periyotlarla izlenecek, vaka sayılarında düşme beklenecek. Ancak düşmediği takdirde daha sert önlemler gündeme gelecek.
O sert önlemlerden biri Ramazan bayramının bulunduğu haftada 9 gün tam kapanma uygulaması olabilir.
Şimdi masada kritik Ramazan bayramı kararı var. Vakalar eğer istenilen seviyeye düşmezse Ramazan bayramında tam kapanma gündemde.
Bayram tatili 12 Nisan çarşamba günü öğleden sonra başlıyor. O hafta geriye 2,5 günlük mesai kalıyor. Dolayısıyla 2,5 gün de eklenip 9 gün tam kapanma uygulanması olası görünüyor.
Kapanma olması yani şu an için doğru bir durum. Çünkü insanlar sokağa akın edecek. İyi olur. Çok iyi olur. Bence gerekmeli. Anlık bir artışı engeller.
Ayrıca 23 Nisan Cuma gününe denk geliyor. Geçen yıl olduğu gibi hafta sonu kısıtlamasına 23 Nisan gününün de eklenme ihtimali büyük.
Şu andaki virüsler şey virüsü, mutasyon çocuklarda bulaşıyor, herkese bulaşıyor. O daha tehlike.
Bir an önce bu virüs gidecekse öyle kapanma daha çabuk olsun. Bir an önce bitsin yani.
Kızım hiç kimse birbirine bahane bulmasın. Yolda gezen maskesini taksın. Eve vardı mı elini yüzünü yıkasın. Biz bu hastalığı yeneriz. Ümitsizliğe kapılmayalım.